İlk başta Haliç Şantiyesi'nde başladım puantör olarak. Ee, daha sonra işte artık onlar nasıl bir yön izlediler bilmiyorum. Beni çay ocağına aldılar ama hiç sesimi çıkartmadım. Gene çalışmaya devam ettim. Ee, daha sonrasında bazı problemler yaşandı. İşte e, fazla mesailer, mesailerin ödenmemesi gibi. E, biz de haklı olarak hakkımızı istedik. Yani e, hem çalıştırıyorsunuz, mesaiye bırakıyorsunuz e, ama ödemeyi yapmıyorsunuz. E, sonrasında e, böyle konuşmalara başlayınca tabii onlar da değişik bir strateji uygulayıp bu sefer işçilerin e, yemeklerini yapmam gerektiğini söylediler. Ben de kabul etmedim. Tabii tartışmaya hala devam ettik bu durumda. Çünkü ben oraya yemek yapmaya gitmedim. Çay dağıtmaya da gitmedim ama e, gene iş yükü çok ağır değil diye kabul ettim. Daha sonrasında bunlar benim gidemeyeceğimi düşünüp e, beni Yenikapı'ya yönlendirdiler. Yenikapı'da çalışır mısın dediler. Çalışırım dedim. Senin için uzak olmaz mı? Nasıl gidip geleceksin? Çocuğun var. Dedim ki o kısmını da bırakın ben düşüneyim. Ama giderim. Sonra ben Yenikapı'ya geçtim. İşte Yenikapı'da sendika süreçleri başladı bu sefer. E, sendikalar işte geldiler. Biz DİSK'e üye olduk. Zaten e, DİSK'e üye olurken de e, bütün işçiler, yani Ağaç A Ş'nin iki bin beş yüz tane işçisi vardı. bin yedi yüz tane biz hiçbir şey söylemeden üyesi vardı. Ee, daha sonra biz tabii bu sendika süreçlerini biraz daha e, yürütmeye başlayınca bunlar sanırım e, işte sendikal baskıyı e, biraz daha tutmak için e, bir kelle almaları gerekiyordu. O da ben ve Atilla olduk. İlk beş kişi içerisindeyim zaten çıkartılan. E, işte biz çıktıktan sonra e, bakın onlar sendikaya üyeydi. Sendikal süreçleri yürüt, işte yürütmeye çalıştılar ama biz onları işten çıkarttık. Kimsenin gözünün yaşına bakmayız. E, biz DİSK'i istemiyoruz. İşte Türk İş gelecek. Ağaç A Ş yönetimi Türk İş'i istiyor. E, gibi böyle tehditler yapmaya başladılar elemanlarına. Tabii çoğu haklı olarak e, korktu işsiz kalmaktan ve e, sendikayı bırakmak zorunda kaldılar. Bırakmayanların zorla E-Devlet şifrelerini alıp işte e, E-Devlet'ten kendileri otomatik çıkış yaptılar. Tabii biz bunları hep e, birinci ağızdan duyuyoruz. Yani üzücü bir durum çünkü işçi zaten DİSK'i istiyor. E, işçi hakkını istiyor aslında. E, ama zaten çok zor şartlarda çalıştırıyorsunuz orada kadınları. Bir yandan kadın işten e, işçi alırken bir yandan kadın işçilerini çıkartıyorlar. E, benim o zaman oğlum e, iki buçuk yaşındaydı galiba. Sendikal e, süreci hala devam ettiriyoruz. Hala sendikanın arkasındayız. E, onlar da sağ olsunlar bizim arkamızdalar. E, hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğiz. E, bir gün gene çalışma saatleri içerisinde Çalışıyoruz yani hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yok. Ne bir tartışma ne bir problem. Zaten Yenikapı Şantiyesi'nde hiç böyle bir şey yoktu. E, bizi aradılar, imzaya çağırdılar. E, yirmi beş Ağustos'ta yanılmıyorsam e, bir sözleşme yenilemesi yaptılar ama bizden herhangi bir imza almadılar. dört aylık süreyi uzattıklarını söylediler. E, daha sonra on iki Ekim e, çalışma saatleri içerisinde aradılar. Bir imzaya gelmeniz gerekiyor, imza atmanız gerekiyor. E, dediler, bizi apar topar Atilla ile beraber çağırdılar. E, içeriye tek tek aldılar. E, içeriye girdiğimde zaten anladım işten çıkarılacağımı. E, ve yani hiçbir gerekçe yok, hiçbir şey yok. Sadece sözleşme bitti. E, ama biz sizi daha sonra tekrardan arayacağız. E, tekrardan sizi işe alacağız gibi. Oyalama taktiği uyguladılar yani kısa ve öz. Sendikayla bir eylemimiz var. E, onun planını yapacağız şu anda. E, yani durmayacağız, yolumuza devam edeceğiz bir şekilde e, işçinin haklı olduğunu bir şekilde anlatacağız yani. Zaten çok zor şartlarda orada kadınları çalıştırıyorlar. Yani ben dışarıda çalışmadım evet ama e, yani kadın yol kenarlarında çiçek dikiyor. Korna çalan oluyor. E, işte lavabo ihtiyacı oluyor, bunu karşılayamıyor. İşte Ağaç A Ş'nin şefleri, e, ben mutfakta olduğum için mesela biz e, çalışanlara su bile gönderemiyorduk. Kızıyorlardı yani bu su şantiyeye geliyor, şantiyede kalacak ama işçi dışarıda çalışıyor. Sonuçta biz burada da alabiliriz, marketten alabiliriz, e, başka bir yerden alabiliriz. İşte çay veriyordum, kahve veriyordum ama hep sürekli böyle e, bir azarlama, bir kızma. İşte hayır vermeyeceksin, işçiye yok. Bu şeflere gönderiliyor, şefler içecek. Yani ben Ramazan'da e, oruç tutmadım, tutamıyorum zaten. E, Ramazan'da oruç tutmadığımı bildikleri halde mesela Kadir Gecesi'nden bir gün önceydi yanılmıyorsam, e, gelip şefim bana yarın herkes oruç tutacak. E, çünkü yarın Arife göre bu elemanlar niye geldiler? İşte C H P sayesinde geldiler ama hiç öyle bir durum söz konusu değil. Yani bu işe girmemizin partiyle hiçbir alakası yok. E, sonuçta biz İ B B Kariyer'den başvurduk ve İ B B Kariyer aracılığıyla bu işe başladık. E, sendika bizim arkamızda, biz de sendikamızın arkasındayız. E, DİSK'in orada e, sendikayı kazanması için de her şeyi yapacağız. Sizlerden benim tek ricam e, korkmasınlar. E, çünkü sen korkarsan, ben korkarsam, e, biz korkarsak hepimiz kaybederiz. E, biz çıktık, çıkarıldık. E, ben çok zor zamanlar geçirdim. E, ama ölmedim, hala yaşıyorum. E, muhakkak bir yerden ekmek kapısı açılacak. E, ama e, onlara istediklerini verirsek hiçbir zaman mücadelemizi kazanamayız.
E, onlardan tek ricam, yani tüm işçilerden tek ricam kesinlikle korkmamaları. E, sendika nasıl bizim arkamızdaysa e, onların daha fazla arkasında duracak. Ağaç A Ş'ye şunu sordum. Madem kadın istihdam verilerini artırıyorsunuz, peki bir çocuk annesi ve tek başına mücadele eden ben e, neden işten çıkarıldım dedim. E, sırf hakkımı savunduğum için mi? Yani ben orada işçiye yemek yapmak zorunda değilim. E, ben orada işçiye hizmet ederim. Evet, çünkü dışarıda emek veriyorlar onlar, yoruluyorlar, sıcağın altında çalışıyorlar. İnanın çok zor şartlarda çalıştırılıyorlar, çalıştırılıyorlar ve çok düşük maaşla çalıştırılıyorlar. Yani bu sendika süreçleri uzadıkça e, bu sıkıntılar hala devam edecek. E, yani kadın kadın istihdam verilerini artıracağız diyorlar ama e, Ağaç A Ş'nin ben bu konuda e, reklam yapmak için yaptığını düşünüyorum. Gerçekten sendika olarak e, Ağaç A Ş'de kalmasını istiyorum. Çünkü gerçekten e, işçinin ve emekçinin hakkını savunan bir sendika.